Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Evil Nun oynayacağız. Evil Nun adında bir oyun oynayacağız. Neymiş? Ghost, S, normal, hard. Şimdi S, normal, hard. İlk başta is, E A S. Neyse işte, neyse adı. Onu gördüm.
Get out of here, you bum.
Aa, reklam.
What the heck? Kick rocks.
Reklama girdi. Nasıl şeyse. Reklam girdi. Bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neymiş bu? Hmm. Hmm. Çok güzel müzik. Hmm. Bu herhalde buna rahibe diyorlarmış arkadaşlar. Sanırım rahibenin arkadaşlar kameramda göstereyim şöyle. Hadi devam ediyoruz. Ne oluyor? Çıldırıyor mu? Çıldırıyor. Yanıyor. Yandı. Sinirlendi. Aha. Koşuyor. Sinirlendi. Allah. Dedi kimse buraya dedi girmeyecek dedi. Açtı kapıyı. Hı hı. Kim? Biz atlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya öf, yine iki saatini oynatacak. Çık. E. Saçmalama, bir tane oyun moduna bak. Arkadaşlar Ghost aldım. Ghost. Arkadaşlar Ghost ne demek hiç bilmiyorum. İlk defa göreceğim. Acaba Ghost ne demek? Şimdi şöyle hareket edebiliyoruz. Ayarlar. Again, main. Aha. Tamam.
Arkadaşlar şunu şöyle şu tarafa çekeceğim. Hı. <gasps> Uyuyorlar. Şurada bir şey varmış. yirmi üç altı otuz. Arkadaşlar bu ücretsiz bir oyun. Ee, hmm, oyunun ayarları. Şey mi yaptık? Hmm. Allah. Dur. Biraz kısalım. Hızlı. Hı. Hayır öldük. Kaç. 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 Hı? Geliyor. Öldük. Hı? Öldü. Herhalde Ghost'u öldürmüyor. E iyi. Aa, bu ne? E, bu silah. Ödüm patladı ya. Hı? Dur, dur. Arkadaşlar benim İngilizcem iyi değil. Hı? Hop. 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 Aha. Bunu. Ha buraya. Bu ne? Oo, silahımız burada. Burada bir şey var mı? Classroom. Ya reklam. Arkadaşlar geçsem mi ya? Bir daha bir dakika dursun. Arkadaşlar bu videoyu yine geri görüşürüz. Abi of. Ya of çık. Heh. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nereden kaldığımız yerden? Heh. Nerede? Orada bir şey, orada bir buton var mı diye baktım da. This is war. Savaşı başlattık gibi bir şey mi ne? Ha tamam. Arkadaşlar yeni açtım daha. Hı. Şöyle ha. Tamam. Şu köşede dursun.
Nasıl yaptık? Devam edelim. Hop. Aç. Grafikler güzel. Buraya girmeyeceğim herhalde. Burası aynı şey. Ama dur bak, bunlar böyle yakalayamıyor. O zaman şöyle bir bakalım. Herhalde arkadaşlar böyle bir inceleme. Bir inceleyelim. Hmm. Tamam. Üst kata çıkalım. Merhaba. Gözüm. Ah gözüm hadi ben. Hop. Ne oluyor? Hmm, bir şey yok mu ya? Bir şey olmaz mı? Bu ne? Bu. Ha, buna saklanıyoruz. Hmm, bir şey, bu ne? Bu da siz çevirirsiniz. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Bunda bir bakmaktı bu. Yani şöyle bir araç, şöyle, ay, şöyle bir baktık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.